Okey, yaratıcı benim hikayesine biraz eklememsi bir video yapıyorum. Ormanları ve dağları yarattığımı ve bulutların da bunun sonucunda oluştuğunu söylemiştim ki bulutların yan etkilerinden, olumsuz etkilerinden de bahsettim. Hem içinde yaşayan canlıların biraz ufkunu küçültüyor ve mal ve böyle inançlı inançlı şey olmalarını sağlıyor vesaire vesaire. Yoksa bulutsuz önceki şeyler dediğim daha net, daha her şey daha büyük, net, detaylı bir şekilde gör, çıplak gözle görülebiliyordu filan falan ki e, yani benim perde uydularda bir bölgeden bulutu kaldırmaya ve o veya, veya bir bölgeye bulutu yığmaya sağlıyordu. Dedik hani e, ben per, benim ben de perde uydular çıkardım. E, sanırım bunun testlerini yaptık. Belli bölgeden bulutları uzaklaştırarak o bölgeden uzayın daha net, cisimlerin daha net görülmesini falan sağladık. Bunu bizzat karken ben şey ettiydim ama neyse, bu hani teknik olarak milyonlarca yıl öncesi diye şey yapılıyor. E, zaman olarak. O dönemler yaratıcı benken. Şimdi dağları nasıl yarattığımı az çok e, anlattım. Dedim yanardağ yoktu. Yanar krater vardı. Bu dağ denmezdi buna. Bu alçak seviyede bir şeydi ama içinde magmamsı bir şeyler vardı. Biz bunu patlattık. Nasıl patlattık? Toryum buna sanırım. E, ya ayı, şimdi bir kere ay yok. Ama ay, biz neye ay deniliyor? Hani ayı neye ay dediğimizi de anlatmıştım. Bir yerde ayın yüzeyinde bulunan o bir maddeyi, başka bir gezegenindeki ayın o yüzeyinde bulunan maddeyi biz topladık. Geldik magmanın üzerine boşalttık. O böyle puf patladı ve biz oradan tüydük yani. Kaçtık sonra o bölgeden. Uzaklaştık. Biz kaç kere bunu kaç yanar kratere uyguladık bilmiyorum. Orayı çıkartamayacağım. Ama biz böyle yaptıktan sonra tektonik faaliyetler başlıyor ve dağlar oluşmaya da başlıyordu. Dedim ya, bunu bilinçli olarak dağ oluşsun diye de yapmış olabilirdik. Ama e, tam olarak böyle bir şeydi. O ki o dönem dediğim gibi dünyanın ay, yörüngesinde ay da yoktu sanırım. Biz ay, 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 ay toprağı şey yaptık ama bunu başka bir gezegenden gittik aldık. Geldik ayın yüzeyine e, boşalttık. E, pardon, e, kraterin içine boşalttık. Orada bir tepkimeye girdi. Bu toryum deniliyor galiba ayın yüzeyine şey. Toryumuna bu magma bir tepkimeye giriyor. Orada patlamalar falan oluyor. Öyle bir yanar krater e, patlamaları falan başlıyor. Derken e, tektonik faaliyetler başladı ve bu yüzden Pangea yani kıtalar birbirinden ayrıldı. E, kıtaları da birbirinden ayıran bendim. <laughs> Tabii ki iyi yapmışımdır ben yapsam.
Tabii internet başlama muhtemelen vardır birileri, hani anladın mı? Ekip, iş ya da asker, ordu yani çaklıyoruz öyle. E, bilinçli olarak da bunu yapmış olabiliriz. Oraları çıkartamayacağım. E, yaratıcı olarak dağları ben böyle patlattım. Böyle oluşturdum, yarattım. <coughs> Dediğim gibi e, ki dünyanın ayı da yoktu oralar yani, söyleyeyim yani. Gittik başka bir ki ay nasıl oluşuyor? Ay aslında bir gezegenin çekirdeğidir. Bu gezegen parçalanıp çekirdek uzayda boş kalınca bu çekirdek aya dönüşüyordu bildiğim kadarıyla. Ay buna deniliyordu ve bunun üzerinde toryum, yani çok e, büyük nükleer patlamaya neden olacak şeyler falan bulunuyordu. Ay teknolojisi de böyle bir şeydir. E, e, yanardağları böyle patlattım. <coughs> Ormanları da öyle yarattım. Ee, yani ben el atmazsam ne ormanlar ne dağlar olurdu diyebilirim. Çünkü bu hani yanar kraterler öyle e, tektonik faaliyet patlı, yani doğal olarak öyle tektonik faaliyeti başlatacağın kımsa bir şey değil sanırım. Hani belki çok böyle uzayda bir absürt bir olay, yani bir olay gerçi belki hani yoksa o normalde belki dağlar da oluşmayabilir belki. Bilmiyorum tabii şimdi ben, belki yani maybe, anladınız mı? Yoksa biz el attık yani. Başka bir gezegenin ayı vardı. Gittik oradan ay toprağı aldık, yükledik, geldik. Bu yanar kraterleri boşalttık. Burada magma ve toryum tepkimeye girince bu yanar kraterler patlıyor. Biz kaçıyoruz oradan. Ama zamanla e, bu tektonik faaliyetler başlıyor. Dağlar oluşuyor. Yanar dağlar böyle oluşuyor. E, kıtalar bu yüzden ayrılıyor. Yani ki işin diğer bir aslında ben dünyayı <laughs> satın alma. Yani biz klanız. Klan şeyini bizim e, gezegen satın alma gibi şeylerimiz vardı sanırım. E, dünyayı ve birkaç gezegeni ben direkt satın alıyorum yani. Tabii benim klan yani dan satın alıyorum öyle. Benim kendi işimizden satın almıştım. Dünya aslında benim <laughs> tapu malımdır ama belgelerim var, var, var yani. Böyle bir şey, böyle olaylar var sanırım. Yani rüyamda şey ettim, böyle bir olaylar var. Yani sadece dünyada değil, ben başka gezegenleri de satın aldım. Çok param vardı. <laughs> Babam çok çalıştım ve miras kalınca ben de yatırım olarak gezegen satın alayım dedim. Öyle dünyayı ve başka gezegeni satın alıyorum galiba ya da bilmiyorum. Vesaire vesaire. Ya böyle bir şeyler var ama şimdi kes ondan bahsetmeyeyim. Neyse, yaratıcı olarak ben e, yani anladınız mı yani babam diyorum, belki anadan da kalmış olabilirdi miras, bilmiyorum yani aile mirasım çok anlamayayım. Ben de gezegenlere <laughs> yatırım yaptım. <laughs> Belki ileride değerlenirler diye. Ee, neyse öyle yani klanız sonuçta, gezegenler kendi içimizde yani gezegenleri biraz paylaştırıyoruz gibi bir şeyler var vesaire vesaire, yoksa öyle bir şeyler işte. Ama tapu yani bir dünyanın tapusu bana ait çıkarsa şaşırmayın yani. Çünkü ben tapu dünyada başka gezegenlerin de tapularını aldım.
Dünya dışında başka gezegenlerin tapuları bana ait. Öyle, yani tapu çıkarsa şaşırmayın diye söylüyorum yani, anladın mı? Yoksa şey ne değil. E, yaratıcı olarak ben de e, kraterler, yanar kraterler böyle patlatılıyor. Bildiğiniz toryumu biz bunları boşaltınca bu toryum tepkime girdi. Dağlar yaratıldı böylelikle. Ormanları da ben yarattım. E, bu bulutları da teknik olarak ben yarattım sayılır. E, ama dünyada doğal olarak dediğim var olan tek şey mağara sistemidir. Mağaralar doğal olarak oluşuyordu. Onun dışında hiçbir şey, ormanlar, bulutlar, dağlar e, dünyaya ait değil, bana aittir. Onlar da benim tapulu malım olması gerekir. Çünkü ben yarattım. Ben yarattıysam benimdirler amına koyayım. Bu kadar basit, açık ve net söylüyorum. Sadece mağara sistemi, yani bildiğim kadarıyla tek e, doğal olan tek şey mağara sistemi vardı. O doğal olarak oluşuyor ki bu da avantajlı bir şey ama daha çok e, yağmalanmaya <laughs> maruz kalıyor. Yani dünya canlıları sadece mağara sistemi olmadan sadece yağmalanmaya maruz kalırsınız yani, anladınız mı? Böyle bir avantajı vardı mağara sistemi dünyalar için. Eğer dünya diye bir şey varsa, çünkü Neandertaller dediğim gibi başka bir gezegenden gelme. E ben de sen başka şeylerden <laughs> geliyorum e, vesaire, bilmiyorum dünyalar var. Yani dünyadan deneyler, yani human'ı human'ı bile yaratmış olabilirim ama bilmiyorum. Şimdi Mars hüküm derken bazı genetik deneyler yaptığımı söylediydim. Ortaya bir şeyler, şimdi orada kurcalamayalım ama anladın. <laughs> Bazı böyle gönüllüler üzerinde e, bazı deneyler yapıp değişik e, şeyler e, şeyler ediyorum sanırım ama dediğim gibi kurcalamayak şimdilik. Bir şeyler hatırlarsam buradan bahsedeceğim yani. Dağları, ormanları, bulutları böyle yaratıyorum yani. Hem dağlar san-, ya sadece sanırım tek başına ne ormanlar e, ne de tek başına dağlar, bulutlar oluşuyor. Bu hem dağ hem bul-, orman olunca o zaman e, bulutlar oluşuyor gibi bir şey var sanırım ama burayı da kesin demeyeyim yani. Öyle bir şeyler de var. Şimdi bulutların tam detayına giremeyeceğim ama benim bu yaratmalarım sonucunda bulutlar ortaya çıktı yani. E, dediğim gibi bulutlar, e, bulutların özellikleri de onlardı yani. Ee, yaratıcı olarak ben e, böyle yani, böyle büyük, mükemmel yani işte görüyor musun bakın ne kadar güzel. Kocaman burunlu canavar. Babacığım böyle mükemmel büyük bir yaratıcıdır yani. Yaratıcıların en kralı, yaratıcılar arasında parmakla gösterirler. <laughs> O geliyor. Kristof Kolomb tek başına bakıyor sadece yaratıcı. Vesaire vesaire. Hmm. Yaratıcı olarak ben hikaye bu yani. Bakayım başka ekleme yapabilirim. Yani öyle öyle toryum yani başka gezegende ay vardı. Ay teknolojisi de o yani. Böyle nükleer patlamada etkili yani. <coughs> <coughs> Valla böyle yarattım yani, ne diyeyim yani, dedim zaten boştu yani Pangea, yani sanırım boş olsa gerekti yani, Pangea, Pangea var ama yani zaten kalmaz hani dünyadaki dediğim gibi mağara sistemi var ya, yani yağma, yağmalamak için dünyaya gelinir yani. Maden lazım nereye? Dünyaya. Ya böyle yani arada, yani orada kalma Türkiye gibi bir şey. <laughs> Arada kalma yani doğu ve batı arasında kalmak bir şey değil yani. Niye kalacaksın ya? Salaksın yani, orada gelen geçen ağzına sıçar sonra. O yüzden oradan toparlaman gerekiyor vesaire vesaire. Neyse artık, anladın mı? Ben ne bilmiyorum. Ben bilmiyorum şimdi dünyalarla ilgili bir şey, dünyalı diye bir şey var mı bilmiyorum. Değil mi? Nereden terler başka gezegenlere gelme. Ben oradan buradan. Ee, <laughs> ben de farklı farklı yerlerden, ben birçok farklı yerden geliyorum. <laughs> Ben, e, ben de farklı farklı yerlerden gelip duruyorum yani, farklı formda galiba farklı yerlerden geliyorum. Ben de farklı farklı yerlerden. Bilmiyorum dünyada diye bir şey var mıdır. E, şimdi oraya da şey demeyeceğim. Yaratıcı olarak ben e, vesaire vesaire.